Elhamdülillah şimdiye kadar bizim ürünleri kullanan insanların %99'undan dua aldık. Sadece %1'inden alamadık. Neden? Zencefil çok kötü kokuyor, sarımsaklı, işte ne yapayım ben onu kullanamam. Ne yapayım yani? Ağır bir sorunun varsa kullanman şart. Ama şimdi zencefile alternatif olabilecek bir ürün ürettik. Nedir? Pine bark. Gavurcası pine bark, Türkçesi pine bark. Yani çam kabuğu ekstraktı. Ama bunda 10 çeşit bitki, Hacı abi şuraya bakabilir miyim? 10 çeşit bitki ekstraktı daha var. Pine bark, pine bark. Ne varmış? Birleşiminde bir çam kabuğu ekstraktı, elarjin, menengiç ekstraktı, Afrika sardunyası ekstraktı, geven ekstraktı, zerdeçal ekstraktı, karabiber ekstraktı, karanfil ekstraktı, bor, çinko, magnezyum ve akıllı molekül. Evet. Dünyada benzeri yok. Amerika'da üretiyor adam. İçinde sadece 100 miligram çam kabuğu ekstraktı var. Başka hiçbir şey yok. 80-70 avroydu. 70 dolara 80 dolara çıkarmışlar. <laughs> İçinde bir şey yok. Bizim üretmiş olduğumuz bu ürün Amerikalıların üretmiş olduğu üründen kaç kat daha etkili? Ben bilmiyorum. 20 kat, 30 kat daha etkili en azından. Yani. Benzeri yok. Bak, Amazon'dan karşılaştırabilirsiniz. Ha, ben bu çam kabuğu ekstraktı üreten firmayı aradım. Ekstrakt gönderir misiniz? 2500 avro diyor bir kilosuna. Ha, şaşkına bak. Burada Gökçek sanki ekstrakt üretemeyecek. Hamdolsun her türlü bitkinin ekstraktını üretebiliriz. Hiç sorun değil. Zaten bizim fabrika, bizim üretmiş olduğumuz bütün ürünlerin %95 ekstraktını kendimiz üretiyoruz. Dışarıdan sadece Türkiye'de yetişmeyen nadir bitkilerin ekstraktını getiriyoruz. Nadir. Azgın teke otu gibi, maka gibi falan filan. Birkaç bitki. Hamdolsun. Türkiye'de bunu ilk biz başardık. Diğerleri zaten fasoncu. Merdiven altı. A firmasından çay, B firmasından kapsül, D firmasından yağ alıyor, satıyor. Fasoncu. Nereden biliyorsun diyeceksin ya. İftira atma. Haşa. Tarım Bakanı sayfası var. Adı neydi? ggbs.tarim.gov.tr. Oradan herhangi bir firmadan ürün almadan önce kontrol edeceksin. Bu firma bu ürünü üretiyor mu, üretmiyor mu? Yoksa fasoncu mu? Alıp satıyor mu? Adam fasoncu bunu satıyor ya. İçinde ne olduğunu bilmiyor.
Ha bir tanesi mesaj atmış bana, mail atmış. Diyor ki ben ginkgo yaprağı çayı içiyorum ve özellik tohumunun çayını içiyorum. Özellik ve ginkgo. Ha, özellik ve ginkgo. Ha, duymuş sağdan soldan özellik otunun tohumu ginkgo'nun yaprağının çayını için bir faydasını görmüyor. Nereden göreceksin? Niye göreceksin ki? Neden göreceksin? Beni dinliyorsan yarım kulakla dinlemeyeceksin. Kulak vereceksin. Bu adam ne diyor? Beni dinliyor ya, diğer taraftan televizyon seyrediyor. Anlamadı. Bunun birleşimindeki etken madde ginkgoloidler %1, %2 değil. Binde bir, binde iki değil. 10 binde bir takriben. 10 binde bir. Bir çuval bunun çayını içersen belki faydasını görürsün. Bir çuval da bir ömür yetmez. Bir ömür boyu içsen yine yapamazsın. <laughs> Neden biz destilasyona damıtarak ginkgo'nun ekstraktını üretiyoruz ki? Neden? Etken madde içinde çok az. Ha, sarı kantaron mesela olabilir. %1 içindeki etken madde. Biz onu destilasyona damıtarak elde edilen ekstraktını kullanırız. İçindeki o zaman etken madde %98'e çıkıyor. Sarı kantaronun ekstraktı otundan 98 kat daha etkili. Ginkgo'nun ekstraktı yaprağından 10.000 kat daha etkili. Etken madde yok ki otunda, yaprağında. Çayını içiyormuş. Ginkgo'nun çayını içiyormuş da faydasını görememiş. Ben ne diyorum? Birleşimdeki etken madde yaprağında çok az. Bu nedenle destilasyonu damıtarak elde edilen ekstraktı gerekir diyorum. Adam gidiyor çayını içiyor maşallah. Yani masrafsız olsun. Öyle bir şey yok.